Merhaba arkadaşlar, İğnemin Mucizesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu mevlüt örtümün motifi benden çok istenildi. Bu yüzden bugün sizlere bu motifin yapılışını göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip zili de aktif hale getirirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi motifimizin yapılışına geçelim. Sihirli halka yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu halkamın içine beş tane zürafa yapıyorum. Evet, beş tane yaptım. Şimdi bu kısa ipimi çekip yaptığım zürafalarımı büzüştürüyorum. Şimdi şöyle bir yuvarlak oluşturacağım. Şu başta yaptığım zürafamın içine girip şöyle bir düğümümü atıyorum. Zürafalarımı şöyle birleştiriyorum. Bir yuvarlak şekli veriyorum. Şimdi bu yuva, e, bu zürafalarımın üzerinden e, yuva yapacağım arkadaşlar. Şu şekil yuvalar oluşturuyorum. Şu aradaki boşluğu kapatmak için şöyle bir tane de sık iğne yapıyorum. Evet, şu şekil. Şimdi bu e, yuvamın içine üç tane zürafa yaparak başlıyorum.
İpimi diğer tarafa geçirdim. Arttırma işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Yanlardan arttıracağım. Diğer zürafamı yapıyorum. üç tane zürafam oldu. Sonuncusuna bir daha batırıp dörde tamamlıyorum. Bu şekil e, zürafa sayılarımı arttırarak çıkacağım arkadaşlar. Yanlardan işte baştakine bir daha batırıp bir tane zürafa yapıyorum. Sonra diğer zürafalarımın üzerinden geçiyorum. Son zürafamı da yaptıktan sonra aynı yere bir daha batırıyorum. Şimdi zürafa sayım beş oldu. Evet arkadaşlar, dokuz zürafaya kadar ulaştım. Şimdi bundan sonra arttırma işlemi yapmayacağım. Eksilteceğim arkadaşlar. Şimdi ipimi diğer tarafa geçiriyorum. Hemen yandaki zürafama batırıyorum arkadaşlar. İlk zürafama değil, yandaki zürafama atlı e, zürafamı yapıp diğer zürafalarımı üstünden geçiyorum. Sonuncu zürafamı yapıyorum. Bir daha batırmıyorum arkadaşlar. Hemen ipimi diğer tarafa geçiriyorum.
üç zürafaya kadar eksiltiyoruz. Ondan sonra eksiltme işlemini bırakıyoruz. Motifimizi burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Yani yaprağımızı. Ee, bu şekil bırakıyoruz. Şimdi bu yap-, yuvalarımı da tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer yapraklarımızı da tamamladık. Motifimizi bu şekil yaptık. Şimdi arkadaşlar kontürümüzü geçeceğiz. Onun için şöyle iki kat ipimi hazırladım. Şöyle ipimi de göstereyim. Polyester ip kullanacağım. İğneme de aynı ipten taktım. Şimdi kontürümüzü geçeceğiz. Bu iki, iki katlı ipimi araya kullanacağım. Şöyle bırakıyorum. Şuradan birazcık yakınlaştırayım. Şuradan düğümümü atıp başlayacağım arkadaşlar. Evet, şimdi şuradan kontürümüzü geçmeye başlayalım. Şöyle ipim, ipimiz arada kalacak şekilde kontürlerimizi geçiyoruz. Ben iki kat ip kullandım arkadaşlar. E, motifim çünkü çok fazla da büyük değil, çok fazla da küçük değil. Biraz daha böyle büyük olsaydı üç kat kullanabilirdim. iki kat tercih ettim ben. Evet, bu şekil ipimiz arada kalacak şekilde kontürümüzü geçiyoruz.
Son zürafamızı da yaptık, en alttakini. Şimdi arkadaşlar burada yaprağımızı şöyle ikiye katlıyoruz. Şu şekil. Şimdi ilk yaptığım zürafa, ilk başta yaptığım zürafa, bir de son yaptığım zürafamın şöyle içine girip şu ikisini e, iğnemin üstüne alıyorum. Şöyle ipimi attım. Şimdi düğüm atacağım arkadaşlar. Birleştireceğim onları. Evet, bu şekil birleştiriyoruz. Şimdi ipimi, yani iğnemi şöyle arkadan çıkartıyorum. Şu şekil. Şimdi diğer yaprağıma geçiyorum. İlk yaprağımızı yaptığımız gibi aynı şekil devam ediyoruz.
Evet, son yaprağımızı da yaptık. Şimdi motifimizin kontürünü tamamladık arkadaşlar. Şöyle iplerimi keseyim. Şöyle tamamladık. Şimdi de e, motifimizin e, tomurcuğunu e, takacağım arkadaşlar. Tomurcuğunun yapılışını e, yıldız motifin yapılışı videomda bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben zamandan istifade ederek hani zaman daha fazla videom uzamasın diye önceden yaptım. Motifime ekliyorum arkadaşlar. Evet, motifimizi de e, tomurcuğumuzu da yaptık. Şimdi yapraklarımızda sıra. Şöyle yaprağımızı şuradan düğümümüzü atıyoruz. Diğer yaprağıma da düğümümü attım. Şöyle bir tane yuva oluşturdum arkadaşlar. Şu fazla ipimi de araya alıyorum. Şimdi dört tane zürafa yapıyorum.
İpimi diğer tarafa geçirdim. Şimdi zürafalarımın üzerinden geçiyorum. Zürafa sayımı üçe indireceğim. Evet, eksiltme yöntemini kullanarak yaprağımızı da yaptık. Şöyle iki zürafaya düşürdük. Şimdi de bire düşüreceğiz. Evet, yaprağımızı da bu şekilde tamamladık. Şimdi şöyle keseyim ipimi. Diğer yapraklarımı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle yaprağımızı tamamladık. Motifimizi de tamamlamış bulunmaktayız. Şöyle göstereyim mevlüt örtümü. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.